Cehennemde sadece ateşle azap yoktur. Birçok azap çeşitleri vardır. Bunları hep beraberce söyleyelim. 1. Dondurucu bir soğukla azap da vardır. Hani eline bir buz alırsın ya, dayanamazsın. İşte cehennemde onun en zirvesi vardır. 2. Yılan, akrep gibi hayvanların sokmasıyla beraber gelen bir acı vardır ki o da yine bir cehennemin parçalarındandır. Cehennem azaplarındandır. 3. Başına topuzla vurularak beyninin parçalanması vardır. 4. Orada aç bırakılarak bir eziyet vardır. 5. Zakkum yedirilerek, yani dikenli bir bitki yedirilerek bağırsakların parçalanıp dışarıya çıkması vardır. 6. Vücutları çok büyülterek azabın şiddetlenmesi vardır. 7. İrinli su içmek vardır. Öyle ki cehennemin üst tabakasındakilerin o günahlarının irinleri, yani bedenlerinden çıkan terler ve kötü kokular alt kata inerek irinli su içirilir. 8. Gayya kuyusuna atılır. Allah muhafaza etsin. Gayya kuyusu ki cehennemin en derin yeridir. Ve git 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 kıyamete kadar bitmez. Ve 9. Uçurumdan yuvarlanarak bir azap vardır. 10. Zifiri karanlıkta bir azap vardır. 11. Büyük azap veren pis kokulara maruz bırakılmak vardır. 12. Azapların her gün ama her gün katlanarak çoğalması ve sonsuza kadar devam etmesi vardır. Ve 13. En büyük azap da Rabbim muhafaza eylesin, Allah-u Teala'nın Kahhar sıfatıyla tecelli etmesi vardır ki bu azap diğer cehennem azaplarından çok daha şiddetlidir. Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin. Rabbim cümlemizi cehennemi zerre görmeden direkt cennetine girdiği kullarından eylesin. Rabbim bizleri de evlatlarımızla, zürriyetlerimizle cennet ehli eylesin. Amin, amin, amin.